Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom arkadaşlar. İlk videomda böyle eğlenceli ne varsa artık P K X'de bir gün geçecek arkadaşlar. Yani ilk videom olduğu için. Şimdi arkadaşlar, bu benim ilk videom. Doğru duydunuz. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi e, size burada eğlenceli şeyler yapacağız. Ve arkadaşlar e, kanalıma abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. E, benim şimdiki hayalim yirmi abone olmak arkadaşlar. Eğer yirmi olursa çok daha bir parti vereceğiz arkadaşlar P K X'de. Bu kanalımda da eğlenceli videolar çekeceğimi düşünüyorum. Ve hmm, bu e, çok hoşuma gidiyor benim. Eğer siz de abone olursanız beni mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şöyle arkadaşlar. Şöyle buraya çıktık. Ee, bir şeyler alacağım arkadaşlar. Ben şöyle bu içecekten almak istiyorum ilk öncelikle. Param birazcık azaldı ama olsun arkadaşlar. Değdi yani. Şöyle içelim içeceğimizi. İçeceğiz arkadaşlar. İçtik arkadaşlar. Birazcık yüzmek istiyorum. Şöyle yüzelim. Oh oh oh. Arkadaşlar su da çok güzelmiş. Cidden bayıldım. Hmm. Hmm. Evet arkadaşlar, daha bir sürü şeyler var. Arkadaşlar benim videom bu kadar. Kanalıma ulaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.